Arkadaşlar, Kötü Dadı bölümüne hoş geldiniz. Lafı çok fazla uzatmadan bölüme geçelim bence çünkü çok heyecanlı olacak. Evet çocuklar, siz buraya okul adına geldiniz ama artık benimle birlikte kalacaksınız. Şunu da değiştiririz. Yinemiyorum. Bunun hepsini biliyoruz. Peki neden bunlar bize yapıyor? Para kazanmak için küçük çocuk. Para kazanmak için. Sikkelerinizi verin bakayım bana. Sizi kullanacağım. Sen al süpür şuraları. Al sen süpür ya. Niye onu yapmak istemiyorsun ha? Sen de bunu yap. Birkaç çocuk daha gelecek buraya okula. Tabi gece okulu olduğu için vampir olabiliyorum. <laughs> Çok fazla kişi gelmezse iyi olur. En az bir kişi işe de şöyle aç. Şüphelenmemeli için parana el koymalıyım. Ya ben seni var ya. Tamam. Bu neden mavi? Ne bileyim be. Allah Allah. Kendimi şu an kral gibi hissediyorum. Bende de mavi ya. Ben mavi boya koydum. Şu parayı buraya saklayasız. Bir defa da saklan ya. Allah Allah. Neyse. Çok kişi beni bu kıyafetimde gördüğü için değişmek zorundayım. Polisler gelirse de bu kıyafetimi giyinebiliyorum. Evet, kim bir şey yapmak istemiyor? Sakın bir şey yapmak istemiyorum deme. Neden? Görürsün sonra. Galiba yeni birisi geldi. Onları koyun çabuk. Otur sen de. Otur sen de. Allah Allah.
Al şunu da. Allah. Gülme yüzü çıkarın. Ben de çıkarayım. Dur şöyle gözlüğümü takayım, hiç kimse anlamasın. Acaba gözlük. Ben gözlüksüz. Hayır baba, ben sabahları da akşamları da bile gitmeyeceğim. Sana yürü dedim. Bak çocuğum, beni kızdırma. Yürü dedim sana. Yürü. Yürü. Yanlışlıkla çöpe de düşürdüm.
Arkadaşlar hasta oldum galiba, şaka şaka. Boğazıma bir şey kaldı.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Akşam getirseydiniz iyi olurdu. Lütfen gidin. Ve bir daha gelmeyin. <laughs> Ne? Ne? Ben polisim. Hemen ilgilenirim. Aç kapıyı. Kapıyı açsana. İyi de sen sadece insansın, benim arkadaşımsın. Sen polis değilsin. Sus, korkutmaya çalışıyorum burada. Al şunu da. Al şunu atarsın, iğnesi var. Aç kapıyı. <laughs> Boşuna çabalama canım. O kapı ses geçirmeyecek 3 dakika sonra. Açmazsan gerçek polisi getiririm. Şimdi çocuklar, hiç güzel bir dersimiz olmadan derse geçiyoruz. Evet, şimdi herkese görev vereceğim. Sen kızım, senin burada adın ne? Benim adım Behlül. Senin adın ne? Benim adım Berkcan. Peki senin adın ne kızım? Kedicik. Ulan başlarım böyle adada. Kedicik diye, Berkcan diye, Behlül diye ad mı olur? Bir kere de Behlül cenneti temsil ediyor.
Kedicik normalde isim takılmaz ama iyi bir şey. Güzelliği temsil ediyor. Berkcan dünyayı temsil ediyor. Ay başlayacağım sizin adlarınıza. Allah Allah. Şimdi sen süpüreceksin aralarında en büyüğün olduğu için. Sen de bunu yap. Sen de koruma olacaksın. Gel buraya. Sallama. Evet, şimdi kim çalışmak istemiyorsa yanıma gelsin. Bu kadar kolaysa ben çalışmayacağım. Sakın yapmaya çalışma. Cüret etme buna. Neden? İstersen yap, gör. Ama hiç tavsiye etmem canım. Ya ben istemiyorum. Ona hizmet etmeyeceğim. Ben hizmet etmeyeceğim. Tabii canım, bir saniye bekler misin burada? Gözünü kapat. Güzel bir sürprizim var. Yaşasın. Evet, sevineceğinden hiç emin değilim. Eminim. <laughs> Gözünü kapat. Bir tane gece olmadı ya. Kızımı neden oraya koydum? Neyse gidelim. Bir dakika. Burada ne yazıyor? Buraya bir defa girdiğinizde çıktığınız zaman asla bulamazsınız. Buranın konumunda. Neyse gidelim, gerçek polis çağıralım gelelim. <laughs> Gözü kapalı. Belki yapmasak olmaz mı? Olmaz lan. Git başımdan. Fena olacak. Şimdi gözün kapalı ya, çok tatlı bir şey vereceğim sana. Kokusu güzel geliyor. Uf, benim midem bulandı ya. Görünüş kötü olabilir ama kokusu mis gibi. Sen böcek mi yiyorsun? Ne? Böcek mi? Ben böcekte korkarım. Tamam tamam, sen dil çıkarmaya devam et. Tamam, bence güzel bir şey. Kokusu iyi geliyor. Böcek değil, yemin ederim. A D.
Of, kusacağım. Sen benim ayağımı mı kusarsın? Sen benim ayağımı mı kusarsın? Pardon ya. <laughs> Dur bakmadan gidelim. <laughs> Siz orada gülüyor musunuz? Hayır hayır, gülmüyoruz gülmüyoruz. Gülmüyoruz gülmüyoruz. Vallahi billahi gülmüyoruz. Geç yerine lan. Şimdi öğrenmiş oldum. Bunu gerçek yüzünü gece çıkarırız. Evet, ışığı da kapatalım. Siz çantalarınızı toplayın. Sen süpür, beceriksiz herif. Uykum geldi galiba. En rahat yerde uyuyayım da. Çabuk çantalarımızı toplayalım. Evet ya. Buraya ders çalışmaya gelsin. Ders çalışılmaz ya. Çok fazla uykum geldi. Ya azıcık ya uyuyor. Eşek herif ya. Bana lazım olan dosyayı vereceğim. Ve onun yerini geçeceğim. O dosyayı nereden aldın? Unuttum canım. Bu arada arkadaşlar gerçekten unuttum nereden aldığımı. Soran olmasın. Beni bekleyeceksin değil mi? Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Beni bırakmayacaksınız değil mi? Hayır, bırakmayacağız, merak etme. Özgürlüğe kavuşacağız sonunda. Evet. Al, al bu senin olsun. Taşıyor.
Cüzdanım oraya gitti. Dur sessizce alacağım. Parayı da al. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Behlül sen bunu al. Tamam gidelim. Yakınlarda polis olmalı. Olmazsa bizim eve gideriz birlikte. Evet gidelim. Hayır hiçbir yerde polis yok. Tamam bizim eve gidelim. Çocuklarımız gitti. Hayır inanmıyorum. Sonunda fidan açtı ya Allah Allah. Of. Çocuklar bunlar siz misiniz? <laughs> Bunlar çocuklara benzemiyor. Ay bir de seninle. Benim ailem beni inanmadığı için bu yüzden. Aslında yatılı okulu üçünüzü de götürmek bizim fikrimizdi. Sen de bizim ailemizden olabilirsin. Sadece bir şart var. Ne? Anne baba şaka değil mi? 1 Nisan değil ama. Ciddi misiniz? İsterim. <laughs> Dur biz de saçımızı değiştirelim. Çocuklar peki nerede anlayacağız? Nerede olduğunu? Biz biliyoruz nasıl bulacağımızı. Ben burada oturayım, diğerlerini halledecek. Evet odamızı toplayalım da. Bugün o kadının sonu. Evet. İnan ki canımı veririm ya onun ölmesi için. Allah Allah. Ne inatçı bir iş ya. Evet iğrenç birisi. Evet formül burada alın.
Bu kimin?
Şimdi işin bitti.